Merhabalar, ben Sumru Şengül. Profesyonel bir koçum. Gelin sizlerle bugün duygusal zeka ve liderlikteki rolü hakkında konuşalım. Aslında duygusal zeka, bireyin kendi duygularını anlama, kontrol etme, başkalarının duygularının farkında olma ve davranışlarını buna göre yönlendirebilme yeteneği. Modern iş dünyasında ve toplumsal liderlikte duygusal zekası yüksek olan liderlerin kitleleri kolayca etkileyebildiğini görmüşsünüzdür. Liderlikte duygusal zekanın bileşenlerine bakalım isterseniz önce. Burada beş adet bileşenden bahsediyoruz. Bu bileş-, bu bileşenlerden ilki öz farkındalık. Öz farkındalık bireyin kendi duygularının farkında olması, kendi duygularını tanıyabilmesi, güçlü ve zayıf yanlarını bilmesi ve bu farkındalığı da kararlarına uygulayabilmesi, kararlarına yansıtabilmesi demek. Bir diğer bileşen öz yönetim. Öz yönetim deyince aklımıza duygu kontrolü geliyor. Öz yönetim aslında duyguların kontrol altında tutulması, stresli anlarda sakin kalabilme ve pozitif bir tutum sergileyebilme yeteneği. Bir diğer bileşen ise motivasyon. Bireyin kendi motivasyonunun farkında olması, onu harekete geçiren içsel değerlerin, içsel kavramların farkında olması aslında motivasyon bileşenini oluşturuyor. Bir diğer önemli bileşen ise empati. Empati, kişinin başkalarının duygularını ve ihtiyaçlarını anlaması, bunun farkında olması demek. Ee, ekip içinde güven ve bağlılığın oluşturulmasının temeli de aslında empatiye dayanıyor. Ekip derken ille de büyük ekipleri düşünmemize gerek yok. İki kişinin ilişkisinde dahi empatinin var olması, empatinin önemsenmesi, empatisi gelişmiş insanlar arasında bir iletişim olması o ilişkide güven ve bağlılık oluşturuyor. Bir diğer bileşenimiz ise, ise son bileşenimiz sosyal beceri. İnsanlarla etkili iletişim kurabilmek, çatışmaları çözebilmek, ilişkileri sürdürebilmek, e, liderlik vasfının ayrılmaz bir parçası. E, bu sosyal becerileri geliştirmiş insanlar, sosyal becerilerini geliştirmiş insanlar liderlikte daha başarılı oluyor. Peki duygusal zekanın liderlikteki etkileri nedir? Gelin biraz da bunlar üzerinde konuşalım. Güçlü bir duygusal zekaya sahip bir lider söz konusuysa bu lider iletişim ve güven sağlar. Empati kurarak dinleme, açık iletişim kurma, ekip üyelerinin kendilerini değerli hissetmesini sağlıyor ve bu durum ekip içinde daha bir, daha yüksek bir güvene ve bağlılığa sebep oluyor.
Bir diğer etki ise değişim yönetimi. E, duygusal zekası yüksek insanlar özellikle değişim zamanlarında, değişim anlarında ortaya çıkabilecek endişe gibi, korku gibi ve ortaya çıkabilecek kaos gibi e, negatif durumlarla daha iyi baş edebiliyor. E, bu anlamda duygusal zekası yüksek liderlerin, duygusal zekası daha yüksek yöneticilerin bu kritik anları daha iyi kontrol ettiklerini gözlemleyebiliriz. Bir diğer etki ise çatışma çözümü. Aslında pek çoğumuz hayatta sorun çıkmasından korkuyoruz ve sorun çıkmasından korktuğumuz için de adım atmaktan çekiniyoruz. Çatışma çözümü konusunda kendini geliştirmiş olan bireyler, e, hayatta sorun çıkmasından korkmadıkları için kendilerini daha net ortaya koyabiliyorlar ve istediklerini almak konusunda daha başarılı oluyorlar. E, bu sebeple duygusal zekanın önemli bir etkisi çatışma çözümünde deneyim kazanmak ve çatışma çözümünde başarılı olmak. Peki duygusal zekayı nasıl geliştirebiliriz? Özellikle liderlik alanında nasıl geliştirebiliriz? Hadi gelin biraz da bunun üzerinde duralım. Öncelikle en önemli şey kendimizi tanımak, kendi duygularımızı tanımak. Kendi duygularınızın farkında olun. Kendi duygularınızı anlamaya çalışın. Kriz anlarında hangi duygularla tepki veriyorsunuz? Mutlu olduğunuzda ağırlıklı olarak hangi duyguları hissediyorsunuz? Ee, ya da günlük hayatınızda yaşadığınız bütün bu duyguları not alarak e, bu duyguların üzerinde çalışıyor musunuz? Çünkü o kadar çok duygu var ki aslında biz temel dört beş duyguya sıkışmış durumdayız. E, dolayısıyla bu dört beş duygunun dışına çıkamadığımızda, duygularımızı doğru tanımlayamadığımızda bunları doğru davranışlara ve doğru düşüncelere dönüştüremiyoruz. Bu anlamda duygularınızı not almanız, hissettiğiniz her duyguyu not almanız ve bunların üzerine çalışmanız, bunlar ne zaman ortaya çıkıyor? Bu duygular ortaya çıktığında nasıl tepkiler veriyorsunuz? Daha iyi tepkiler vermek için ne yapabilirsiniz? Bunların üzerinde çalışmanız duygusal zekanızı geliştirecektir. Bir diğer önemli nokta geri bildirim almak. Ee, biz kendimizi çok iyi gördüğümüzü düşünsek de ne yazık ki insan kendini iyi vasıflarla nitelemeye çok elverişli bir varlık. Yani biz kendimizdeki kötü yanları genellikle görmüyoruz. Kendimizi doğru değerlendirmiyoruz. Kendimizi kabul edilebilir ve iyi değerlendirme eğilimindeyiz. Dolayısıyla başkalarından geri bildirim almak bu kör noktaları görmemizi sağlıyor ve bu kör noktaları geliştirmemizi sağlıyor. Mümkün olduğunca sık başkalarından geri bildirim almaya önem verin. Tabii bu herkesten de olmasın. Çünkü bazı insanlar yanlı davranacaktır. Sizi gerçekten doğru değerlendirebileceğinizi düşündüğünüz insanlardan geri bildirim alın.
Duygusal zekanızı geliştirmek için yapabileceğiniz bir diğer şey empati pratiği yapmak. Bir insanla karşılaştınız, o insanın derdini dinliyorsunuz, düşüncesini dinliyorsunuz, duygusunu dinliyorsunuz. Burada o insanı gerçekten daha iyi anlamaya çalışmak ve onu gerçekten dinlemeye çalışmak. Gerçekten dinlemekten kastım yargısız bir biçimde dinlemeye çalışmak empati yeteneğinizi geliştirecektir. Tabii burada kendinize ben bu durumu yaşasaydım, ben bu duyguyu yaşasaydım, ben böyle düşünseydim ne hissederdim, hani nasıl bir durumun içinde olurdum diye sorabilmeniz de etkili olacaktır. Bir diğer önemli nokta duygusal zekayı geliştirmek için stres yönetimimizi geliştirmeliyiz. Burada meditasyon, nefes egzersizleri, düzenli fiziksel aktivite gibi yöntemler bizim stres yönetimi sağlama noktasında yardımcımız olacaktır. Duygusal zeka liderlikte sadece bir yetkinlik değil, aynı zamanda insanlarla anlamlı bağlar kurmanın da temeli. Ve dikkat ettiyseniz aslında sahte olan, gerçekçi olmayan, samimi duygulara dayanmayan bütün ilişkiler kısa sürede kopuyor. Bütün işler kısa sürede başarısızlığa uğruyor. Bu anlamda duygusal zekamızı geliştirmek ve gerçekten onu kullanmak, kararlarımıza yansıtmak, e, ilham verici bir lider olmanın da önünü açacaktır. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum.